Eğer bizde dert zuhur ederse ancak o zaman İsa'mız peyda olur.
Rumi Aşkın Terapi, modern insana Hz. Mevlana'nın düşüncelerinden bir yol haritası oluşturmayı hedefler.
Bu bölümde Hazreti Mevlana suret ve mana birlikteliği ve bizden bir maksat hasıl olması için ne gerektiği, ayrıca insanların tabaka tabaka yaratılışından söz ediyor. Bölümümüz niyazla sona eriyor. Fif-i Mafih 5. Fasıl. Emir Pervane dedi ki, ümit etmediğim ve ona liyakatım hatırımdan geçmediği halde Hazreti Mevlana'nın teşrif buyurmaları ne lütuftur. Bana gece gündüz huzurda el bağlayıp ona bende olmak icap ederdi. Henüz ona da layık değilim. Bu teşrif ne lütuf olmuştur diyor. Demek ki Hazreti Mevlana Emir Pervane'yi ziyaret etti, ona ziyarete gitti. Emir Pervane de onu bu sözlerle karşılıyor. Hazreti Mevlana da buyuruyorlar ki, benim sizi ziyaretim sizin o yüksek hizmetleriniz içindir ve insanların hizmetiyle meşgulsünüz. Bununla beraber hala bunu az görüyorsunuz ve kafi görmeyip üzerinize daha çok işler almak istiyorsunuz. Gerçi bizim de gönlümüz size müteveccihtir. Yani benim de gönlüm sizedir. Gönlümdesiniz. Ancak suret ile, görünüş ile, ruberu, yüz yüze de sizinle müşerref olmak istedik. Çünkü suretin dahi bir azim ve itibarı vardır. Yani görünüş de önemlidir, suret de önemlidir. İtibar ne demek? Belki maz ile müşareketi vardır. Belki içle, özle de bir ortaklığı vardır. Ve bunu söyledikten sonra Hazreti Mevlana diyor ki, suret ve mana bir araya gelmeden aslında bir maksat hasıl olmaz. Neden? Diyor ki çekirdeğe kabuksuz olarak dikersen o neşv-i nema bulmaz. Ama beraber dikersem büyük bir ağaç olur. Şimdi buradan baktığımız zaman bu cihetten bu bir aslı azimdir ki, büyük bir asıldır ki onsuz iş vücuda gelmez ve maksat hasıl olmaz. Bunu söyledikten sonra Hazreti Mevlana suretin ve mananın bir arada olması gerektiğini söyledikten sonra yine de mana ehlini bunlardan ayırıyor ve diyor ki manayı bilen ve mana olmuş olan kimsenin indinde asıl olan şey manadır. Artık belli bir seviye, belli bir level, değil mi? O mana ehli olmuş olanlar için zaten onlar için asıl olan manadır. Ve bununla ilgili de bir örnek veriyor. Diyor ki, iki rekat namaz dünya ve onun içindekilerinden daha hayırlıdır sözü kimin içindir?
Şu insanlar içindir ki onlar mana ehlidir. Onlar iki rekat namazı kaçırsalar sanki bütün bir dünya, bütün bir alem, onun içinde her ne varsa bunların her birini kaçırmış gibi üzülürler. Eğer öyleysen sen mana ehlisin ve onlar için artık suret önemini yitirmiştir. Bunu söylüyor. Ve diyor ki dervişin biri bir padişahın huzuruna gitti. Padişah ona ey Zahid hoş geldin dedi. Derviş padişah dedi ki Zahid sensin dedi. Padişah nasıl olur? Ben bütün bir dünyaya maliyim. Her şey benim. Ben nasıl zahid olurum ki? Zahid olan, zühd ehli olan sensin. Zahid dedi ki hayır, aksini görüyorsun. Dünya ve ahiret ve onların bütün mülkü de benimdir. Ben alemi tuttum. Sense bir lokmaya ve bir hırkaya kanaat etmiş bir adamsın dedi. Hazreti Mevlana Mesnevi'de bize zaten hep söylüyor. Diyor ki bir şey anlamak için zıttına bakın. Ve diyor ki Mesnevi'de esirlere padişah adını takmışlar. Görünüşte padişah gibi görünüyor ama aslında esir. Görünüşte esir gibi görünüyor bir kısmı ama aslında onlar padişah gibi. Yani dünya tersine çakılmış nal izleriyle dolu. Yani izler doğuyu gösteriyor ama sen batıya git gibi. Çünkü atların altına nalı ters çakmışlar. Tersinden anlaşılması gerekiyor pek çok hikmetin gibi. Konu uzun, o Mesnevi'de anlatılır. Sonra da diyor ki Hazreti Mevlana, nereye, hangi semte yönelirseniz, nereye dönerseniz dönün, Allah'ın yüzü işte oradadır. Bu ne demek? Bu şu demek. Aşıklar kendilerini bu yüze feda etmiş olanlardır. Ve onlar herhangi bir karşılıkta, herhangi bir ivazda beklemezler. Onlardan gerisi de hayvanat gibidirler. Yani onlar en'amdır, hayvanattır fakat in'ama da müstahaktır. Ne demek? Yani nimetlere de müstahaktırlar. Yani nimetlerden onlar da faydalanırlar. Ve ahırdadırlar. Fakat emiri ahırın da makbulüdürler. Yani emirin ahırının da makbulüdürler. İsterse onları alır, o ahırdan kendi has ahırına doğru çeker götürür. Nitekim onların mebdeyi Adem'di. Başlangıç Adem'di. Adem'le başladı. Adem'e vücut verdi. Vücudunu önce bu tavile-i cemadiye getirdi. Yani tavile tavla, hani bu zaten kullanılıyor ya <coughs> böyle atların falan konduğu. Önce cemadat alemi, daha sonra oradan nebatat alemi, bitki alemi.
Oradan hayvanat alemi, oradan insaniyet ve insaniyetten de melekiyete kadar ne yaptı? Derece derece, tabaka tabaka onu geliştirdi ve büyüttü, yarattı. Ve siz ey insanlar hiç şüphesiz o halden bu hale bineceksiniz. Onlara ne oluyor ki iman etmiyorlar? Ayeti mucibince diyor Hazreti Mevlana. Birinin diğerinden daha yüce olduğunu ikrar etmek için sana gösterdi bütün bu olanı biteni. Neden böyle yaptı? Çünkü üstadı sanat budur demen için. Hazreti Mevlana diyor ki, padişah hilat verir, ata eyler, nevaziş kılar. Yani sana bir şeyler verir, sana elbise verir ve senin gönlünü alır. Niye? Ondan ümit etmeye devam etmen için. Şimdi verdi ya, sonra yine verecek demen için. Tersi olsa bu zaten küfranı nimet olur. Bunları dedikten sonra Hazreti Mevlana diyor ki, zahit odur ki sonu görür, ahiri görür. Ehli dünya nereyi görür? Ehli dünya sadece ahırı görür. Fakat arif olanlar var ya, onlar ne ahiri yani ne sonla ilgilenir, ne de ahırı görür, ne de ahırla ilgilenir. Onların nazarı evvele vaki. Onlar işin başındadır. Her şeyin başlangıcında olan biten her şeyi görür. Nitekim buğday eken bir arif oradan buğday çıkacağını bilir. Önceden yani evvelden sonu görür. Evveli görünce artık sona, ahire ne yapmaz? Nazar etmez. Çünkü son evvelinde ona malum olmuştur ve onlar da nadirdir. Geride kalanlar da mutavassıttır, yani orta hallidirler. Şimdi asıl konunun önemli kısmı şu. Hazreti Mevlana bize diyor ki, bunun akılda kalması son derece önemli. Her işte insana rehber olan şey derttir. Bir kimsede bir iş için dert ve o işin heves ve aşkı derununda peyda olmadıkça o işe kast etmez ve o iş dertsiz ona müyesser olmaz. Dünya olsun, ahiret olsun, marangozluk, padişahlık, ilim her neyse bunların her birisinin neticesinin hasıl olabilmesi için o işi gerçekleştirme aşkının insanın içinde peyda olması gerekir. Hazreti Mevlana, Hazreti Meryem'den örnek vererek bunu bize şimdi söyleyecek. Mesela Hazreti Meryem'de o dert peyda olmadıkça o ağaç tarafına gitmedi. Ayet-i kerimede şöyle diyordu. Derken doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya sevk etti. Yani o dert, o doğum sancısı onu ağaç tarafına götürdü ve o kuru ağaç meyvedar oldu. Yani meyvelerle doldu.
Diyor ki Hazreti Mevlana bize, ten Meryem gibidir. Ve her birimizin de içinde doğmak için bekleyen İsa'sı vardır. Eğer bizde dert zuhur ederse, o işe aşkla bağlanırsak, bereket yoğunlaşmaktadır demişti Mevlana daha önce. O yoğunlaştığınız bir iş aslında sizde o aşk derdine sebep olup içinizden İsa'nızın doğmasına, peyda olmasına sebep olacak. Eğer dert olmazsa o gizli yoldan gelen İsa yine aslına geri döner. Biz de mahrum ve hissesiz kalırız. O yüzden her ne olsun istiyorsan onun derdiyle dertleneceksin. Ki derunundaki İsa doğsun ve maksatta hasıl olsun. Bir şiir aktarıyor burada. Diyor ki, insanın içinde göklere yükselmek isteyen bir yer var ve dışında da onun tabiatı var. Yani levazım tedarikiyle uğraşan, değil mi? İhtiyaçlarını karşılamak için koşturan ve insan bunların ikisinden müteşekkil. Öyle olunca manevi gıdayı alamıyor. Öyle, sen ne yapacaksın? Bu hastalara, bu emraza ilaç vereceksin. Nasıl vereceksin ilacı? Tıpkı Hazreti Mevlana gibi, Şah Şems-i Tebrizi gibi, Hüsamettin Çelebi gibi. Sizler de bu öğrendiklerinizi sen bu emraz olduğunu düşündüğünüz insanlara ilaç gibi vereceksiniz. Mevlana Hazretleri Hüsamettin Çelebi'ye ne demişti? Bu Mesnevi denizinden bir ark aç insanlara. Onları sula, besle. Değil mi? Pekala. Mesih sensin bu alemde. Mesih felek tarafına gidince ilaç da kaybolur gider diyor Hazreti Mevlana. Gelin birlikte niyaz edelim. Ya Rabbi, ruhumda bir ilim katresi var. İlahi, onu heva rüzgarıyla ten toprağından muhafaza eyle. Ey ihsanı çok olan Rabbim, cefa içinde geçip giden ömre merhamet et. Ey affetmeyi seven Rabbim, bizi affeyle. İsyan derdimize çare eyle. Ey yardım isteyenlerin yardımcısı, bizi hidayete çıkar. İlahi, bizi sevdiklerinle haşreyle. Ömrümüzün son anını en hayırlı anımız eyle. Ya Rabbi, bizi sana aşık kullarından ayırma.